Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün çok önemli bir kavramı konuşacağız. Evlerde yemeklerden sonra kavga ettiğimiz, kahvede birbirimize laf soktuğumuz, T R T'de ajansı izlerken öyle değil lan böyle dediğimiz demokrasi kavramı. Yani bizim seçime giderken teyzemizle, ninemizle, dedemizle giderken böyle en iyi elbiseleri giydiğimiz, o sabah büyük bir heyecan olduğu gün boyu seçim sonuçlarını izlediğimiz demokrasi kavramı. Şimdi kardeşlerim bizim ülkede yalnız bazen bu kavramı yanlış yerde kullanıyorlar, televizyonlardaki spikerler bile. Cumhuriyetle demokrasiyi birbirinin yerine azıcık karıştırıveriyorlar. Biz de diyoruz ki açık havada canlı yayın yapıyor, o kadar olur, kafası karışmıştır. Ama mevzu şu: Cumhuriyet gücün halktan gelmesi. Demokrasi ise halkın yönetimi nasıl belirleyeceği. Yani biz nasıl oy kullanıyoruz, seçim nasıl yapılıyor, işte oy gizli mi verilecek, sayım açık mı yapılacak vesaire. Bu mevzuların hepsi bizim için ne değerli arkadaşlarım? Demokrasi kavramı. E o zaman bir girişelim demokrasi kavramına. Burada demokraside şunu söylüyoruz kardeşlerim. Oy nasıl kullanılır? Seçim nasıl yapılır? Seçimlerin denetimi nasıl gerçekleştirilir? Bunlara bakacağız. İşte burası bizim için demokratik atıf. Tamam ama şimdi şöyle bir şey var. Şunu bir kafada oturtmamız lazım. Güç halktan gelmeden halk yönetimi nasıl belirleyecek? Yani önce neyi kabul etmemiz lazım? Gücün halktan geldiğini kabul etmemiz lazım. İşte bu yüzden de bir ülkede cumhuriyet olmadan demokrasi olmaz. Ona dikkat. Peki yani en başta bir halk egemenliğini bir kabul etmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Yönetim halktan doğması lazım. Yöneticileri de bizzat ne olması lazım? Halkın belirlemesi lazım. En temel irademiz bizim için burası değerli arkadaşlarım. Şimdi bir diğeri demokraside halk yönetimi nasıl belirleri konuşman için halkın oy kullanma iradesini ne yapman lazım? Kabul etmen lazım. O zaman seçme ve seçilme hakkı. Heh, halk nasıl oy kullanacak? Gizli bir şekilde. Hani ne yapıyorduk? Kabinin arkasına gidiyoruz. Böyle oy kullanıyoruz. Ondan sonra zarfa koyuyoruz. Bazen çok uzun böyle pusulalar oluyor. Katla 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 bitmiyor. Heh, öyle tombul damacana gibi böyle zarfından çıkıyoruz. Ondan sonra onu atacağız diyor. İşte o süreç gizli oy. Ama sayım nasıl yapılacak? on yedide oy kullanma işi bitti. Sandıklar açıldı.
Tek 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 o saydıkları herkesin gözünün önündeki nokta değerli arkadaşlarım ne? Açık sayım. Peki seçimler nasıl olmalı? Belli periyotlarla tekrarlanmalı. Yani halk belli periyotlarla siyasi düşüncesini değiştirebilir. O zaman belli aralıklarda seçim yapılmalı değerli arkadaşlarım. Ve herkesin oy değeri aynı olmalı. Eşit oy noktası. Bu bir ara tartışılmıştı hatırlarsınız. Aysun Kayacı muhabbetiyle. Demişti işte dağdaki çobanla benim oyum bir mi diye ortalık karışmıştı. İşte orada konuşulan bizim için ne değerli arkadaşlarım? Eşit. Eşit oy noktası. Ve serbest seçim. Yani istediğim gibi seçim yaparım, istediğim partiye oy veririm diyorsak değerli arkadaşlarım serbest seçim mantığı var. Burada da şuna çok dikkat kardeşler, serbest oy yok. Serbest oy şu, ister oy kullanırım, ister oy kullanmam. Serbest oyun çıkış mantığı ister oy kullanırım, ister oy kullanmam. Bu bizim için nedir kardeşlerim? Serbest oy kültürüdür. Burada şuna çok dikkat. Bak şu atfa çok dikkat ediyoruz serbest oy mantığında. Bu bizde yok. Oy kullanmamanın hukuki, parasal bir neyi var değerli arkadaşlarım? Karşılığı var. Yani oy kullanmak zorundayız. Oraya dikkat ediyoruz. Bu yüzden bunun cezai bir sorumluluğu var. Oy kullanma kademesinin bu zorunlu. Serbest seçim, istediğim partiyi seçerim. Bu var zaten. İskandinavlarda var o serbest oy mevzusu. Peki başka? Yine demokrasinin olmazsa olmazı. Kanunlar önünde neyiz değerli arkadaşlarım? Eşitiz. Bizim demokratik haklarımızı ileri sürme noktasında kanunlar hakkında hepimiz aynıyız. Ben konuşabilirim, sen konuşamazsın. İşte senin siyasi söylemin olabilir, benim ol- öyle bir şey yok. Erol Büyükburç'un muhabbeti gibi. Saksı değilim, ben de konuşacağım, benim de haklarım var, ben de bunları savunacağım dediğiniz vakit işte kanunlar. Bunlar devreye girer. Peki ve bunları nasıl korumalıyız kardeşlerim? Bizim tamam siyasi haklarımız var. Bunları nasıl korumak durumundayız? Anayasayla korumak zorundayız. Yani temel hak ve hürriyetler anayasayla ve kanunlarla ve tabii ki mahkeme güvencesinde ne yapılmalı? Koruma altına alınmalı. Anayasal ve kanun düzleminde mahkeme güvencesi altına alınmalı kardeşlerim. Peki devam edelim. Kuvvetler ayrılığı hikayesi. Bak bir diğeri bizim için kuvvetler ayrılığı faslı. O da şuraya geliyor. Kuvvetler ayrılığındaki olay da bizim için şu. Her organ kendi görev sahası kapsamında iş yapmalı. Bak tekrar söylüyorum. Her organ kendi görev sahası kapsamında. Yasama yani meclis kendi görevinde bulunmalı. Kanun yapmalı. İşte atıyorum parlamento kararı almalı. Yürütme ülkeyi yönetmeli. Yargı yani bağımsız mahkemelerde yargılama yapmalı. Yani organlar kendi görev sahalarında kalırlarsa Birbirlerinin görev sahasına girmezse değerli arkadaşlarım nedir? Kuvvetler ayrılığıdır. Ama buna müdahale etmeye başladı mı veya bir organ iki kuvveti yönetiyorsa, yani meclis hem yasama hem yürütme noktasındaysa o zaman kuvvetler birliğine dönmeye başlar. Burada ama ana kasıt şudur kardeşlerim. Organlar birbirlerinin sahasını ihlal etmesin. Ana kasıt budur yani. Peki çoğulculuk ve katılım noktası. Şimdi mesela ne diyoruz? Seçimlere katılım düşük olduğu zaman işte atıyorum ya çok düşük oy çıktı. Şu oy kullanmayanlar oy kullansaydı sonuç şöyle olurdu. Esas böyle olurdu falan diye birbirimize giriyoruz ya. Ya diyoruz yazın seçim mi olur, tatilciler gitti diyoruz. Öteki diyor ki olur mu öyle şey, işte bizimkiler köye gitti diyor falan filan. Burada birbirimize giriyoruz. Aslında birbirimize girdiğimiz sorunun çıkış noktası ne? Katılım. Ve bu demokrasinin bir zorunluluğudur. Yani seçimlere katılımın yüksek olması gelişmiş bir demokrasiyi de gösterir kardeşlerim. Peki şimdi başka çoğulculuk. Çoğulculuk şu. Yüzde birin bile, yani yüzde birlik bir görüşün bile mecliste temsil edilmesidir. Yüzde birin bile haklarını savunabilmesidir. Yüzde birin bile ne yapmasıdır değerli arkadaşlarım? Kendi görev sahası kapsamında hareket edebilmesidir. Yüzde bir dahi bizim için bu anlamda nedir? Önemlidir. Oraya dikkat. Peki çoğulculuktan kasıt, tekrar tekrar söylüyorum, yüzde birin bile bu manada korunması iradesidir kardeşlerim. Yani mesela yüzde bir oy alan bir partinin, tabii bu seçim barajıyla çok e, çelişiyor birazcık ama ilkesel olarak konuştuğumuzda her parti yüzde kaç oy aldıysa meclisinde aynı yüzdesini oluştursun. Yüzde bir alan parti bile mecliste temsil edilsin diye gidiyorsak bu bizim için nedir işte kardeşlerim? Çoğulculuk atfıdır. Oraya dikkat ediyoruz. Peki temel hak ve hürriyetler. Ne demiştim ben size çocuklar? Anayasanın iki konusu var. Devlet, temel haklar. Başka bir şey arama. Yani sınıfa bir öğretmen girdiğinde öğretmen neyi oynar demiştim? Otoriteyi, devleti. Oradaki öğrenciler ne yaparlar? Halktır. Onlar da demokrasiyi belirlerler. İşte burada öğretmenin sınırlarını, o öğrencilerin de haklarını koruyan bir metin hazırlarsak bir nevi sembolik bir ne hazırlamış oluruz? Anayasa. Bu yüzden anayasa iki şeyi düzenler. Bir, otoriteyi yani devleti, iki temel hak ve hürriyetleri. Temel hak ve hürriyetleri de ne kadar geniş düzenlerseniz, bireyi ne kadar korursanız, insanlar hak ve hürriyetlerinin zenginliğini ve korunduğunu ne kadar iyi fark ederse o kadar demokratik bir ülke oluruz kardeşlerim.
Peki bunu da belirtelim. Yani bu hani e, dünyada gelişmiş ülkeler seviyesi vesaire belirleniyor ya. İşte onun kriterlerinden bir tanesi de temel, anayasadaki temel hak ve hürriyetler vurgusudur kardeşlerim. Fransa'daki temel hak ve hürriyetlere bakılıyor. Amerika'sı, Almanya'sı, İran'ı, Türkiye'si, Rusya'sı şunu bunu bakılıyor ve bir sıralama yapılıyor. Tamam, bunu da belirtelim. Peki eşitlik noktası. Burada şunu unutmayın, bireyler eşittir. Anayasanın onuncu maddesi. Eskiden böyle gazetelerin kenarına falan koyarlardı. Herkes dil, din, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, mezhep gibi ayrımlar gözetilmeksizin kanun önünde eşittir falan diye giderdi. İşte yalnız eşitlikte şunu söyleyebiliriz kardeşlerim. Mutlak eşitlik sadece çekirdek haklardadır. Hani yaşam hakkı, vücut bütünlüğü, din vicdan hürriyeti falan gibi haklardadır. Ama diğer haklarda nısbi eşitlik vardır. Mesela kamu hizmetlerine girme hakkı. T U S sınavını vesaire konuşuyorsun. Şimdi T U S sınavına girmek için, tıpta uzmanlık sınavına girmek için tıp mezunu olmak lazım. O zaman tıp mezunları kendi içinde eşit. Ben hukuk mezunu olarak mesela eşit değilim onunla. O sınav için tıp mezunu olmak gerekiyor. Yani hukukta eşitlik aslında bir nevi nedir kardeşlerim? Aynı durumda olanlar eşittir aslında. Hani eşitliğin çıkış noktası birazcık da budur yani. Peki nısbi eşitlik algısı çoğunluk yönetimi ise nedir değerli arkadaşlarım? Şimdi çoğulculukla çoğunluk noktası işte burasıdır. yüzde elli bir ne diyorsa o. Bizim ülkedeki genel mantık yani. Oylayalım. Biz mesela sıkıştığında oylayalım. Oylayalım. on kişiyiz. on bir kişiyiz. Tamam. altı kişi ne demiş bu? beş kişi tamam bizim dediğimiz. Biz değerli arkadaşlarım hep böyle sokakta işi böyle çözüyoruz değil mi? Dünyada da böyle aslında çoğunlukla. Çoğunluk yönetimi, demokrasiler aslında uzun vadede hep neye dönüyor değerli arkadaşlarım? Çoğunluk yönetimine. Peki yüzde elli bir ne derse o dendiği zaman kim tartışmalı hale geliyor? Azınlık hakları. O zaman da yüzde kırk dokuz diyor ki kardeşim çok az bir farkla kazandınız. E o zaman hani bu durumda işte bizim haklarımız nasıl güvence altına alacak? Yani şu soru insanlık tarihi kadar eskidir ve bütün ülkelerde de bu soru halen tartışmalıdır. Ya mesela birçok uluslararası makale şöyledir kardeşler. Çoğunluk yöne, demokrasi çoğunluk yönetimine mutlaka döner mi? Ve bu işte temel hak ve hürriyetleri tartışmalı hale getirir mi? Dünyanın her zaman böyle sorduğu sorulardan bir tanesidir. Demokraside bir diğer durum. Bak işte bu olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Şeffaflık ve hesap verilebilirlik. Bak aman diyeyim kardeşlerim. Demokratik bir ülkede şeffaf olunması lazım.
Bürokrasi, yönetim kademesi, yasama, yürütme, yargı, tüm devlet kademeleri özellikle mali hususlarla, özellikle idari kararlarda halka hesap vermeli. Bu demokrasinin olmazsa olmazdır. İnsanlar oy vererek oraya çıkardıkları yöneticilerin kendileri için yaptıkları eylemlerin ve işte işlemlerin içeriğini öğrenebilmeliler. Bu sadece hatta devlet veya kamu yönetiminde değil, bütün kademelerde böyledir. Yani biz evimizde bile mesela işte atıyorum ailemizin yaptığı harcamaların, işte atıyorum aile bireylerinin işte dertlerini, tasalarını öğrenmek isteriz. Yardımcı olmak isteriz, değil mi? Bu yüzden şeffaflık ve hesap verilebilirlik iyidir. Bak evlilikte bile bu iyidir. Bak net söylüyorum. Evlilikte bile yıllarca boşanma davalarını görmüş bir adam olarak söylüyorum. Şeffaflık her zaman kazandırır. Gel kardeşim bu telefon al, şifreleri sende. Şu sende. Kredi kartının şifreleri o, o biraz durabilir de ama hepsi sende. Bu olduğu vakit rahat olursun. Niye? Rahat olan özgüvenli gözükür. Karşıda böyle bir sorgulama isteğini azaltırsın yani. Bak neye bakıyorsa. Bu yüzden bunu yapabiliyor olmanız sizi daha karizmatik gösterir erkekler. Bunu unutmayın. Hadi bakalım. Şeffaflık ve hesap verilebilirlik de bu. Demokrasi anlayışları. Tribünü de koruduk bayram bu şekilde. Peki demokrasi anlayışları noktası bir doğrudan demokrasi. Bak burada temsilciye gerek yok. Antik Yunan böyle işte. Burada biz yazın bayramına gideceğiz. Efes'e, Aspendos'a gideceğiz. iki bin yirmi altıda videoları bitirdiğimizde direkt bayram zaten ortada yoksa bilin ki videolar bitmiştir zaten. Yani o nokta. Şimdi gittik Efes'e, Aspendos'a. Orada işte o tiyatral yerler var ya, o tiyatrolar, sütunlar falanlar filanlar. Orada tur rehberleri, bir tane tur rehberiyle ben kavga ettiydim orada hatta. Orada anlatıyor o tur rehberi bak. Aynı şura işte. Burada anlatıyor. Diyor ki evet şimdi de Yunan dönemindeki tiyatro binaları. Ensesini şöyle yapıştırıvereceğim orada. Neden? Burada dedim ki ora tiyatro değil lan. Sana kim, sen ne yaptılar böyle part time mı çalışıyorsun sen? Çakma tarihçi. Ora tiyatro değil. Ora bizim için ne? Orası bir meclis. Bugünkü köyler gibi düşünün nüfus bakımından. Böyle yüz elli iki yüz kişi küçük köyler gibi düşünün. Halk o mecliste toplanıyor kardeşlerim. Şuradaki mecliste toplanıyor ve ne yapıyor? Bununla ilgili karar alıyor.
Diyor ki bu hafta neler yapalım veya bu ay neler yapalım diyor. Bununla alakalı karar alıyor. Şimdi işte bu bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Demokrasidir. Bu kademe bizim için demokrasi kültürüdür. Yani doğrudan demokraside temsilciye ihtiyaç duyulmaz. Halk ne yapar kardeşlerim? Kendi kendisini yönetir. Ama doğrudan demokrasi yapmamız için nüfusun düşük olması lazım. Yani bu şekilde olmaz. Çünkü şimdi seksen milyonluk ülkeyiz. seksen milyonu hangi meydana toplayacağım? Olmaz. Ama nüfusun düşük olduğu yerlerde Antik Yunan gibi değerli arkadaşlarım, bundan iki bin üç bin yıl öncesinde bu sistemi uygulayabiliyoruz. Peki bunlar en bariz demokrasi örneği zaten buradaki yapılar. Temsili demokrasi. Bugünün sistemi bu işte kardeşlerim. Nüfus çok fazla olduğu için halk temsilciler seçer ve bu temsilciler de ne yapar? O halk adına ülkeyi yönetirler kardeşlerim. Temsili demokrasideki sistem bizim için burası. Bu yüzden ne diyoruz? Halkın karar vermesi noktasında kendi adına hareket ettiği iradeyi koyuyoruz burada. Benim adıma beni sen yönet. Belli periyotlarla da seçim yapıyor. Şimdi seçimler yolla sağlanır. Ve burada biz şu an temsili demokrasiyi nasıl sağlıyoruz kardeşlerim? altı yüz vekilli parlamento sayesinde sağlıyoruz ki dünyanın da yüzde doksan dokuzu böyle zaten bugün. Peki yarı doğrudan demokrasi. He, bak bunlar da, bunlar da o İskandinavlar gene. Rahat bunlara batıyor. Bak bunlar keyifliler. En son halk oylaması neydi İsveç'te? Posta kutuları apartmanın içinde mi olsun dışında mı olsun? Eğleniyorlar. Onların durumu bu. İşte bunlar diyor ki bizde nüfus zaten az. Heh. Biz meclis seçelim yine. Ama belli aralıklarla da yönetimi ne yapalım? Yine biz belirleyelim diyorlar. Yani ara ara bir müdahale edelim. Mesela ne yapıyorlar? Halk oylaması. Bunlar iki üç ayda bir halk oylaması. Sıkılıyorlar. iki üç ayda bir. Diyorum ya bak. Danimarka'daki neydi? Kraliyet Orkestrası işte atıyorum başkentte mi olsun, şu şehirde mi olsun? Halk oylaması bu. Ve nasıl ciddi tartışıyorlar? Eğlence. Sıkıldıkları için bizim ülkeye gelsinler, eğlence görsünler. Halk oylaması bu, tamam. Başka halk girişimi. Halk diyor ki mesela hayvan hakları ile ilgili yasa çıkmasını istiyoruz. Halk imza topluyor, meclise baskı yapıyor, o yasanın çıkmasını sağlıyor. Çıkan bir yasa mı var? Mesela af kanunu falan gibi böyle rahatsız edici bir yasa mı var mesela? Hemen halk imza topluyor, o yasayı durduruyor. Halk vetosu var işin içinde. Başka, halk bir vekilden biraz gıcık mı kapıyor? Yine imza topluyor. Biz bunu seçtik ama bu iki üç ayda çok fazla işler yaptı. Bunu azledelim diyor. İşte bunlar yarı doğrudan demokrasinin araçları kardeşlerim. Ama temsili demokrasi olmamıza rağmen bizde de ne görülebiliyor? Halk oylaması görülebiliyor. Peki artık sonlara geldik. Liberal demokrasi yapılanması. Burada değerli arkadaşlarım Bireysel özgürlüğü çok çok ön plana aldığımız bir demokrasi anlayışı var. Yani bireylerin hak ve özgürlükleri çok yoğun bir şekilde korunuyor. Liberal yapı budur. Basın ifade hürriyeti çok yüksektir. Kuvvetler ayrılığı benimsenir. Çoğulcu demokrasi çok öne çıkar. Yani yüzde bir bile korunmalı dediğimiz gelişmiş bir demokrasi anlayışı. Sosyal demokrasi ise daha ziyade sosyalist yapıdandır değerli arkadaşlarım. Yani sınıf farklarını çok artırmayalım. Sınıflar arasındaki makası çok açmayalım. Orta gelirlilerle yüksek gelirler veya düşük gelirler arasındaki fark çok açılmasın. İşte burada destekleyen demokratik uygulamalar koyalım. Devlet biraz müdahaleci olsun, makası korusun, çok kazanandan vergiyi biraz artırsın, aşağıya biraz teşvik versin dediğimiz demokrasi anlayışı. Çoğulcu demokrasi, terimleri bir tekrarlıyoruz. Yüzde bir bile mecliste olsun, yüzde birin bile hakları var diyorsak neydi? Çoğulcuydu. Yani her fikir, her kitle mecliste temsil edilmeli diyorsanız çoğulcu. Ama yüzde elli bir ne diyorsa o diyorsanız çoğunlukçu kardeşlerim. Zaten arka planda çoğunlukçu algı var. Bu yüzden çoğunlukçu da muhalefeti biraz pasifize edersiniz. Çoğulcu da ama muhalefet zenginleşir değerli arkadaşlarım. Peki katılımcı demokrasi, onun da terim olarak bunları konuşuyoruz sadece. Halk seçimden seçime oy kullanmasın. Halk seçimden seçime oy kullanmasın. Ne yapsın? Ara ara da müdahale etsin. Yarı doğrudan demokrasideki olduğu gibi mesela. Bu yüzden halkın özellikle yerel yönetimler, düşünce kuruluşları vesaire aracılığıyla müdahalesidir. Ve artık son konumuz bu videoda iktidar çeşitleri. Ö S Y M'nin de çok sevdiği ama aslında çok kısa bir konu. Bunu da hemen konuşup sorularımızı halledeceğiz. Şimdi burada iktidar çeşitleri deyince kafanız karışmasın çocuklar. İktidar çeşitleri dediği şu. Anayasaya etkisi ne? Anayasa yapabiliyor mu? Değiştirebiliyor mu? Yoksa anayasaya göre ülkeyi mi yönetiyor? İktidar budur. Şimdi kurucu iktidarlar anayasaya etki eden iktidarlardır ama esas değerli arkadaşlarım kurucu iktidarlar ikiye ayrılır. Asli kurucu iktidarsa bunlar nedir biliyor musun? Sıfırdan anayasa yapabilen iktidarlardır. Savaş, darbe, olağanüstü hal, devrim, bir ülkenin yeniden kurulması gibi olağanüstü durumlarda ortaya çıkarlar. Sınırsızdırlar değerli arkadaşlarım. Sıfırdan bir anayasa yaparlar. O ana kadar var olmayan bir iktidar tipidir. Sıfırdan kendine göre bir anayasa yapar ve tekrar ortadan kaybolur. Yani olağan dışı ve sınırsız bir iktidardır değerli arkadaşlarım. Yepyeni bir düzen kurar. Bizim bin dokuz yüz yirmideki yapı, Fransız devrimi, bunların hepsi asli kurucu iktidardır. Unutmayın, asli kurucu iktidarlar sıfırdan anayasa yapabilen, Ve olağan dışı ve sınırsız iktidarlardır. Peki devam edelim. Burada şunu da unutmayın. Tali kurucu iktidar algısı değerli arkadaşlarım, bunu kurulmuş noktası demeyelim de tali kurucu iktidar diyelim. Bu da anayasayı değiştirebilen, aslında bunu vatandaşlıkta aynı şey gibi kullanırlar. Biz de başta öyle attık. Ama farkı kısadan bir vurgulayayım. Tali kurucu iktidar değerli arkadaşlarım anayasayı değiştirebilen iktidardır. Burada ne yapar? Sıfırdan anayasa yapamaz, değiştirebilir. Mesela bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi böyledir. Anayasayı yine anayasanın koyduğu kurallara göre yönetir değerli arkadaşlarım. Gerçek anlamda kurulmuş iktidar ise şudur: ülkeyi yöneten iktidardır. Bak, gerçek manada kurulmuş iktidar ise ülkeyi yöneten iktidardır değerli arkadaşlarım. Bu yüzden de yürütme organları aslında kurulmuş iktidardır bir nevi. Peki, şimdi burada asli ve tali iktidarları bir kıyaslarsak. Devrimlerle vesaire olur. Bu bizzat anayasaya göre değiştirme yapar. Sınırsızdır. Anayasanın belirlediği sınırlardadır. Sıfırdan anayasa yapar. Anayasaya göre ülkeyi değerli arkadaşlarım, yani anayasayı değiştirme ama daha ziyade yönetme yetkisi vardır. Bir anda ortaya çıkar, bir anda kaybolur. Olağanüstü bir iktidardır. Gayet de belirlenmiş bir iktidardır. Devrim vesaire gibi durumlarda ortaya çıkar. Seçim faslına falan devam eder kardeşlerim. Peki sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi? Hangisi yarı doğrudan demokrasi aracı olmasına rağmen temsili demokrasilerde görülür? Biz neyiz değerli arkadaşlarım? Temsili demokrasi. Güzel. Peki bizde ne görülüyor? Halk oylamasına, referanduma gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Temsili demokrasi olmamıza rağmen bizde ne görülüyor? Halk oylaması faslı var. Bu yüzden bu kategori bizim için geçerli kardeşlerim. Bu bir. İkinci periyot. Aşağıdakilerden hangisi yarı doğrudan demokrasinin araçlarından biri değildir? Ne yapıyordu? Halk devreye girip yasa yaptırabiliyordu. Halk girişimi. Devreye girip ne yapıyordu? Yasayı geri gönderebiliyordu. Oylamaya gidebiliyordu. Temsilci azli. Ama ara seçim gibi bir kavramdan bahsetmedik. Ara seçim neydi? Milletvekilliklerinden ölüm, istifa vesaire gibi düşürülme olursa onların yerine yapılan seçim, ama bunun bu demokrasi tipiyle alakası yok kardeşlerim. Aşağıdakilerden hangisi kurucu iktidarın özelliklerinden biri değildir? Olağanüstüdür. Kaynağı kendisi yaratır. Mevcut anayasa değişikliği yetkisini kullanır. Yeni bir anayasa yapma yetkisine sahiptir. Hukuken sınırsız. Asli kurucu iktidar. Kurucu iktidar değil mi? Genelde asli aklınıza gelsin. Asli kurucu iktidar sıfırdan anayasa yapar. Anayasa değiştirmeyle uğraşmaz kardeşlerim. Tamam, bunu da unutmayın. Tali kurucu iktidar, o kurulmuş atfı bunu yapar. Peki.
Yukarıdakilerden hangileri demokrasinin gereklerindendir? Çoğulculuk, herkes temsil edilmeli. Evet değerli arkadaşlarım, temsiliyet olmalı. Yani benim adıma yönetecekleri ben belirlemeliyim. Evet, insan haklarına saygı, kabul ve serbest seçim mantığı. Hepsi demokraside olması gereken kavramlar. Bu yüzden değerli arkadaşlarım cevabımız Edirne olacak. Yani demokratik bir ülkede seçimleri biz yapmalıyız. Haklarımıza saygı duyulmalı ve temsil yetkisi de korunmalı kardeşlerim. Eğer bir iktidar yeni bir anayasa yapıyor veya anayasayı değiştiriyorsa neydi kardeşlerim? Sıfırdan bir anayasa yapan, anayasayı etki edebilen iktidarlara biz ne diyorduk? Kurucu iktidar diyorduk. Yönetme anlamı itibariyle değerli arkadaşlarım bizim için daha ziyade kurulmuş iktidar atfı vardı. Güzel. Yukarıdakilerden hangileri asli kurucu iktidarın yaptığı anayasalara örnek teşkil eder? Devrim sonrası. Evet. Devlet yıkılıp yerine yapılıyorsa evet. İhtilal sonrası. Üçü de var. Ki bizdeki mesela altmış bir seksen iki çok bariz bir şekilde böyleydi değil mi değerli arkadaşlarım? Bu yüzden üçü de bu kapsama giriyor. Peki. Hangisi yarı doğrudan demokrasinin araçlarından biri? Bunu demin de kısmen çözmüştük ama bir daha bakalım. Demin ara seçim demiştik. Seçimin yapılması değerli arkadaşlarım demokrasinin unsurlarından biri. Ama yarı doğrudan demokrasinin dört tane unsuru var. Halk vetosu, yani bir yasayı halk kendiliğinden harekete geçip geri gönderebilir. Sıfırdan yasa yapabilir, temsilciyi azledebilir ve halk oylamasına gidebilir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bu kapsamı kullanıyoruz. Bunu da belirtelim kardeşlerim. Evet, demokrasiyi de konuştuk. Artık haber bültenlerini daha farklı etrafınızdakilere hava atarak orada bak bir temsili demokrasi uygulaması var deyip ikinci çayı höpürdeterek içme konumuna sahip oldunuz. O zaman bir sonraki bardakta yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.